Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar kapışma ligi yani El Pesico'nun son haftasının son maçıyla karşınızdayız. Pardon, ikinci haftasının son maçıyla karşınızdayız. Hoş geldin.
Hoş bulduk kardeş.
Ümit abi bir öpücük ver bana.
Üçüncü hafta bu arada.
Bana bir öpücük ver ya. Yandan yandan yana yana. Heh. Aynen yanağıma adamsın. Ümit abi ne yapıyorsun?
Kardeşim seni yenmeyi bekliyorum.
Arkadaşlar bakalım bu liderlik maçı gibi bir şey, benim kazanmaktan başka çarem yok. Bilmiyorum nasıl olacak. El Pesico'nun devamı için like atmayı unutmayın. Ümit abi kanalı da geliyor. Onları da izleyebilirsiniz. Top açımları, benim top açımları hepsini izleyin. Hepsi El Pesico ile bağlantılı çünkü bu videoyu kaç beğeni lütfen abi.
Arkadaşlar 38.400.
Oha çok içimesin. 38.000 like bu arada çok güzel durdu arkadaşlar. 38.400 like bekliyoruz sizlerden. Şimdi kadromuzu görelim. Evet arkadaşlar kadrolarımız bu şekilde gördüğünüz gibi. Sol taraf benim, sağ taraf Ümit abinin. Rummenigge silindi biliyorsunuz ki Rummenigge silindikten sonra böyle oldu. Ümit abinin videosunu izleyebilirsiniz Rummenigge'nin silindiği anı. Ben Ümit abi şu an çok üzüldüm, ağlıyorum şu an.
Üzüldün mü?
Allah Allah. <laughs> Ama siz Ümit abinin Ronaldo'lu olan videosunu izleyebilirsiniz. Onu da atacak bugün. Şimdi maça geçelim. Ve Ankara Allianz Arena'dayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Şap Şap City'ye karşı liderlik maçı, son haftanın son maçı. Bakalım ne olacak? Gel bakalım.
Doğru konuş. Ne biçim konuşuyorsun öyle?
Ne dedim?
Yakışıyor mu koskoca abine öyle şeyler diyorsun?
Abi senin takımın adı ama çok uyuyor, ona ne yapabilirim?
Ama abine öyle şeyler deme.
Abi ne demiyorum, abi takıma diyorum ben sana laf atmıyorum. Ve abi bu arada formalar sizin şeye benziyor ya.
Aa! Neye?
TRT çocuk.
Bunun geçeyi geçmedim ya modası. Ver oğlum pasını. Dönen bo sen de bırak. Vur Johan Cruyff.
Oliver Kahn.
Oo.
He?
Bu arada benden bir top açılımı önde gidiyorsun biliyorsun değil mi?
Abi sen de senin attığın videoda sen de benden bir top açımı öndeydin.
Aa!
İlk maçında sen de benden bir top açımı öndeydin biliyorsun değil mi?
Lan Embo.
Yedeklerimle çıktım.
Benden bir top açılımı öndesin.
Ümit abi sen benden 10 ikon öndesin. Attığın ilk maçta.
Bir Rummenigge çıkarayım. Bu arada Emrecan yorumlar herkes ne yazıyor biliyor musun? Beleşe Maradona varmış.
Evet ben gördüm, ben alacağım.
Onu bir dahaki top açılıma alacağım.
O şey sen de alabiliyorsun büyük ihtimal, ben alabiliyorum.
İşte bir dahaki top açılıma alacağım onu.
Ama GF oynuyor. Ah!
O işte OOS de oynar, SF de oynar. Oğlum Maradona o.
O ise benim çok var ya. Olmayanlar düşünsün. Gerrard!
Hadi Pavard.
Neymar rövaşata vur!
Lan oğlum.
Van Dijk.
Elim kırıldı la basmaktan la. Oha.
Gerrard. Verdi pasını Ronaldo.
Offside'in. İyi bizim takım yine düşürmeye başlamış offside'a.
Ya bu nasıl offside ya?
Ver oğlum pasını. Vieira. Sen de oyna oğlum. Bruno. Bruno. Bruno bıraktı.
Baskımız var. Bir yere alın onu bir aradan.
Vieira. O pasını Ronaldo.
Aldı bizim bir ara.
Şöyle gördüm. Roberto. Ver oğlum pasını. Johan Cruyff'a da gelmedi.
Çok güzel.
Şansa bak ya Pavard.
Sonra kontra atak.
Adamsın da.
Aşağı gördük oradan. Neymar'a çok güzel pas. Neymar'ın önüne geldi.
No!
Neymar. Neymar. Ben özür dilerim.
Girmez o.
Burayı kırpalım Gürkan.
Neymar! Neymar!
Oğlum bak vallahi çok üzülüyorum, yemin ederim ya. Elin ayağına dolaşıyor heyecandan. Rahat oynasan hepsi gol. Prime Emcan. <laughs> Lan Emre.
Nasıl elim ayağım titredi ya?
Aha. Şurayı gördüm. Vur Mbappe.
Arkadaşlar daha demin elim ayağım titredi ya, özür dilerim.
Kırpmayalım mı arayı?
Gördük şimdi Fernando Torres geçer Maldini'ye. Torres. Penaltı.
Bırak ya adamı ya.
Penaltı. Penaltı umurumda bile değil. Umurumda bile değil.
Oo. Oh Vieira.
Ah! Vieira mı?
Goldü.
Goldü de.
Goldü.
Niye öyle oldu anlamadım.
Goldü vallahi var ya, Vieira adamsın. Vur oğlum.
Kaleci tuttu lan, kaleci tuttu.
Yok lan, sırtına çarptı Vieira'nın.
Yemin et.
He?
Çıldırırım öyle.
Yoksa goldü bence.
Vieira, Beckham, verdi Torres'e. Torres! Ya artık gir ya, artık gir. Adamlara atak yaptırmıyoruz. Tek kale maç yapıyoruz. Şurada goller girmiyor ya.
Başka?
Başka bir şey yok, bu kadar. Verdi aşağı. Gör.
Roberto, Vieira pasını verdi. Xabi Alonso bıraktı şimdi.
Çok güzelsin Van Dijk.
Hadi be. Almıştım onu.
Kaç o?
Vieira parçalı oğlum. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Gel o zaman, gel gel gel.
Neymar. Neymar. Gördüm orada Torres'i. Fernando Torres.
Bruno'cum oynayabilecek mi artık? Aldım onu.
Ya.
Kontra atak hadi beyler. Gördüm.
Nereye? Nereye abi, nereye?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Beşiğinden geçirdi Vieira. Torres verdi. Tekrar aldı. Torres.
Dondurma senin o. Evet. Şurayı gördüm. Oha! Oh! Orada olanı bir gör.
Facia gördüm, bilerek yaptım zaten.
Oha! Vieira!
Oliver Kahn. Helal.
Ne oldu lan? Hocam niye o kadar koştuk o zaman?
Boşuna koştu 2 saat. Ben niye kırmızı kart alıyorum?
Kırmızı mı aldın?
Sarı sarı. Hocam tribünler kullanıyor şu anda. Arnold'la uzadık ve ilk yarı 0-0.
Salak ya.
Ümit abi beni zorluyorsun. Liderini zorlamaya biraz yani gayret göster artık, tamam mı? Sıkılıyorum zorlanırken. Beni zorlama artık. Arkadaşlar Inzaghi'yi aldım ikinci yarıda Torres yerine. Bakalım Inzaghi bize neler yapabilecek.
Hadi beyler. Atıyoruz golümüzü. Ve atamayana atarlar yapıyoruz.
Yapma. Yapma Ümit abi. Beleş yapma. Ya yapma işte, yapma bak.
İşte bu kadar. İşte bu kadar. Allah. İzle. Saniye saniye izle. Golümü izle. Hiç acımam hiç.
Tüm hevesimi bir atakta kaçırıyorsun.
Hiç.
Tüm yani anladın mı?
Bırak.
Ama pes etmeyeceğim.
Bırak oyunu.
Bu sefer pes etmeyeceğim, lider olacağım.
Tamam oğlum babam.
Böyle gel.
Johan Cruyff. Dokun oğlum. Çok güzel. Bruno bıraktı. Embo ve gol!
Evet, oyun bozuldu. Kumanda yeniydi, pardon, vurmamam lazım kumandayı.
Embo.
Oyun gitti. Oyun gitti arkadaşlar. Oyun gitti. Allah aşkına bir hep böyle oldu. Ümit abi gerçekten hep böyle, anca böyle kazanıyorsun.
O zaman kardeşim ilk yarıda boş kaleye atamadığın golleri atacaksın. Bitti.
Atamadım, heyecanlanıyorum. Ne yapayım, heyecanlanmama hapı falan mı içeyim?
Heyecanlanmayacaksın.
Doktoruma başvurayım. <laughs> Antidepresan mı yazdırsın bana?
Yapma. Oh, zaten yapmadığın bir yok kaldı.
<laughs> Psikoloğa gidiyormuşum, doktorum bana ilaç yazıyormuş.
Yani bin paraları basıyorsun. Her şeyi yapıyorsun çocukların dediği bir öyle şeyler kaldı. Oha hocam.
Gerrard.
Dik.
Oh, pastan gol atıyordum ilk defa.
Oh! Anne.
Hayatımda ilk defa pastan gol atıyordum.
Ne?
Pasa basmıştım.
Oha.
Uzaktan bir de 30 metreden pastan gol.
Vieira. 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 Maldini dön. Aman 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 aman. Sen de dön oğlum. Niçin?
Korktun sen bir. Sen bir titredin. Ne oldu?
Acayip titriyorum. Lider fırtınaya karşı ödüm kopuyor vallahi. Aldım onu. Lan! Oh, Donnarumma oradaymış.
Faul.
Bir de faul mü? Hakem seni var ya bak.
Faul var ne?
Başlarım senin bir tarafına ha.
Hocam hakeme laf yok. TFF'ye sevk ederiz, hakeme laf yok.
Allah Allah.
Hadi Beckham. Ya yeter!
Oha. Direğe çarpmasa alırdım oğlum.
Ya he abi bunu diyor, sen de ağlama ya.
Dokun Mbappe. Messi alırsın. Messi aldı. Bir pas daha. Şurayı gördüm. <laughs> Kendi oyuncuma yumruk attım. Beyler sakin olun la, bu kadar kasmayın. Hiçbir şey yok hocam.
Oh!
Ağla. Öyle iteriz adamı gizlice. Ayağa pas yapmalıydım.
Bir gol.
Messi senin o.
Bir gol. Bir gol. Bir gol istiyoruz hocam.
Aa hocam Vieira çok sert <laughs> oynuyor.
<laughs> Bir yere var ya.
Git lan Vieira. Git lan.
Bir yere bak, öküz gibi yere.
Git lan.
Lan bir yere ne yapıyorsun?
Oğlum nasıl yetişsin bana? Hadi. Hadi be girse. Messi!
Oh!
<gasps> Ölü yapraktı.
Mükemmel bir gol giriyordu.
Oy ölü yapraktı.
Çok mutlu olur muydun? Anlat bakalım abi burada izleyicilerimize.
Bir gün Emrecan diye bir velet vardı.
Evet.
Kaybetmeyi çok severdi. Ama oradan öyle bir ağlardı ki ben bile durduramazdım. Gönder aslanım. Bunların boyu kısa. Uzat Vieira. Oha.
Ümidi.
Kim hocam? Yürü Roberto. Yap ortanı. Oha. Kakan yavaş. Ama.
Yok artık! Yok artık!
Vieira aldı. Vieira. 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 Ver oğlum pasını. Messi. O da bıraktı Bruno. Bruno'nun pası Mbappe. O da bıraktı şimdi Ronaldo. Abi neden hep çarpıyor? Hop. Ver lan o topu bana.
Ver lan o topu.
Aa.
Ya hocam 10 dakika orada geçti hocam.
<laughs>
Aa, ya ne oluyor ya? <laughs> Ya atak yapmak istiyorum.
Sonradan da çık.
Sonradan da tık ediyor hocam.
<laughs> Ne oluyor?
Kaç dakika geçti lan?
Ağlayacağım.
Say hocam.
85 oldu, 85.
Hocam süreyi sayar mısın?
Hocam 85 oldu. Ömrüm yarı sahanın ortasında. Top. Aa, yeter yeter. Yeter artık öğretim.
Her geçen dakika lehimize çok iyi. Hop.
Ya hocam, Ümit abi ya.
Ne? Her şey serbest oğlum. Biz futbol oynuyoruz. Hayır. Ver o topu. Lan oğlum aman.
<laughs> Arkadaşlar ikimizin de eli ayağı birbirine giriyor. Bir dakika.
Oğlum oyun kastı benimki ondan girdi.
Ya heyecanlandım.
Maldini!
Inzaghi! Inzaghi!
O 1.60 boyuyla nasıl attı golü?
Haydi ya, ne olur Allah'ım, ne olur ya. Ne olur çıldırmalık ki maç.
1.60 boyuyla nasıl attı ya?
Direkten mükemmel.
Salak herifler ya.
Haydi. Kick-off boost alalım.
Beyler kick off boost.
Dakika 90'da attık.
Hadi. Hop fake atıyoruz.
Böyle mi oynayacaksın?
Evet. Oğlum garanti oyun kuruyorum. Sana ne? Hayır. Hayır. Van Dijk gelmiş.
Senden, senden.
Oh! Hocam hayır. Mor şeye bak.
Oh! Hadi Oliver Kahn. Hadi Oliver Kahn.
Van Dijk lütfen. Oliver Kahn yok kalede. Oh! Bitti hocam. Bitti hocam. Burada bir 40 saniye sayar mıyız?
Ya başlat Ümit abi.
Niye saymıyor? O zaman dik. Haydi dondurma. Ve biter. Ne maçtı ama be. Öyle zorlandım ki.
Arkadaşlar. Ümit abi haftanın son maçı değil mi?
Evet kardeşim, bu hafta tek 3 puan aldın, 9 puan kaybettin.
Lider mi oldun?
Evet.
Kaç puanlı senin şu an?
Ya onları sonra yaparız şimdi. Boş ver, bingoya gidelim.
Tamam.
Çok heyecanlıyım.
Ekrana yazarız ve arkadaşlar benim kanalımda topluluk kısmında onu ayarlarız. Şimdi bingoya geçiyoruz.
Veya bir dahaki maça görürler.
Ya bir lider sensin ama.
Veya story atıyor. Story'de de görürler.
Aynen soruda da atıyor. Instagram'dan biz takip edin şimdi bingoya. Evet arkadaşlar şu an bingodayız. Karıştırıyorum gördüğünüz gibi. Ümit abi kimleri istiyorsun söyle.
Emrecan, en çok silmek istediğim isim Maldini.
Maldini'yi mi en çok silmek istiyorsun?
Çünkü sen Vieira'yı koruyacaksın, yoksa Vieira derdim.
Tamam.
Maldini'yi çok silmek istiyorum. Sonra geri şey oyuncuların benim için aynı.
Sadece Maldini'yi silmek istiyorsun değil mi?
Evet. Diğerleri game changer değil.
Tamam bir dakika abi söyle.
Game changer Vieira, Maldini ve Van Dijk de olabilir. Van Dijk'a da sevinirim.
Van Dijk'ı da mı istiyorsun?
Evet.
Dur o zaman. Yok ya Van Dijk alamam.
Kimi koruyorsun?
Ben Vieira'yı koruyorum.
Hisset oğlum kalbinin derinliklerinde. Sağ stoper.
Van Dijk.
Yes!
Nasıl yaptın bunu la?
Ulan sol stoper desem Maldini miydi?
Yok yok Ronaldo'ydu.
Karıştırmadın mı? <gasps>
Nasıl yaptın bunu sen?
Ama ya takasla alırsın ki çok kolay.
Takas alacağım. Benim bir sürü takasım var. O çok mutlu oldum şu an zaten.
İşte. Ama Maldini işte sol stoper derdim.
Antrenman falan da basmıştım. Başka nere derdin?
Orada da Ronaldo varmış. Onu da takasla alırdın.
Başka?
Sağ orta saha.
Fernando Torres.
Salla. Maldini neredeydi?
Kalede. Van Dijk arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ulan kale hiç aklıma gelmedi ya. Neyse arkadaşlar.
Satıyoruz Van Dijk'ı. Ben alırım bir dahaki kapışmaya Van Dijk'ı. Merak etmeyin ama sattım, emin olun.
Bunların hepsi DP antrenörü ve takım ruhu harcıyor. Ve DP antrenörü çok zor çıkarıyoruz Emrecan'da ben de. Ben mesela Ronaldo'mu basamadım sildikten sonra. O yüzden Van Dijk'a da sevindim.
Nasıl mutlu ya. Bak maçı kazandı ya. Nasıl mutlu ya. <laughs> Nasıl konuşurken.
Lidere selam durur musun?
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.